Bize hep anı yaşa dediler. Gelecekle kaygılanma, geçmişi unut, sadece bu anda kal. Ama ya bu an ruhsal bir uyanış değil de düşünmeyi bırakmanın ve uyuşmanın modernleşmiş hali ise? Ya şu anı yaşamak diyerek aslında zamanla kurduğumuz ilişkiyi tamamen inkar ediyorsak? Bu bölümde anın içinde yaşamak fikrinin tarihsel, psikolojik, politik ve felsefi boyutlarını sorgulayacağız. Eckhart Tolle'dan Jung'a, Heidegger'dan Krishnamurti'ye, mindfulness akımından travma kuramına uzanacak bir yolculuğa çıkacağız. Peki sen bu anda mısın? Yoksa bu andan kaçıyor musun? 1. Bölüm. Anı yaşama öğretisinin kökenleri. Bugün anda kalmak dediğimiz şeyin kökleri aslında oldukça derin ve çok katmanlı bir geçmişe dayanıyor. Bu fikir sadece psikolojik önerme değil, aynı zamanda kadim bir ontolojik anlayışın yansıması. İlk olarak Hint felsefesi, ardından Çin mistisizmi ve daha sonra Batı düşüncesine entegre edilen bu kavram zamanla çok farklı yönlere evrildi. Zen Budizmine bakalım. Zen, Japonya'da gelişmiş bir Budist okuludur ve temeli Çin'deki Chan Budizmine dayanır. Chan, Sanskritçedeki dhyana, yani derin meditasyon kelimesinden gelir. Zen'in temel öğretisi, kelimelerin ve kavramların ötesinde bir anlayışa ulaşmaktır. Yani an, düşünceyle değil, deneyimle kavranır. Zen ustaları öğrencilerine sık sık koanlar sorar. Mantıkla çözülemeyecek bilmece benzeri sorulardır bunlar. Mesela iki el çırpınca ses çıkar. Peki tek elin sesi nedir? Bu soruların amacı zihni durdurmak, zamanı lineer olarak algılayan aklı susturmaktır. Çünkü Zen'e göre gerçeklik zihnin yorumlarının ötesindedir. Ve gerçeklik ancak bu yorumlar sustuğunda şimdi de belirir. Peki ya Daoizm? Daoist öğreti, doğanın işleyişine teslimiyetin bilgeliğiyle ilgilidir. Lao Tzu'nun metinlerinde yapmadan yapma anlamına gelen Wu Wei kavramı öne çıkar. Bu müdahale etmeme halidir. Zorlamamak, direnmemek. Anda olmak, doğanın kendi ritmiyle uyumlu olmaktır. Zihin planlamaya geçtiğinde Dao'dan sapılır. Bir Daoist için gelecek hayal edilmez, geçmiş ise analiz edilmez. Önemli olan su gibi akmak, rüzgar gibi yön değiştirmek, hiçbir şeyin sabit olmadığını içselleştirmektir. Bu yaklaşımlar zamanın insan tarafından denetlenemeyeceğini kabul eder ve bu teslimiyet hali Batı insanı için başlı başına bir devrimdi.
Çünkü Batı'da zaman yönetilmesi gereken, planlanması şart olan bir kaynak olarak görülüyordu. Ve Alan Watts. Alan Watts, bu Doğu mistisizmini Batı'ya taşıyan en önemli figürlerden biridir. O şimdiye sadece bir bilinç hali değil, aynı zamanda gerçekliğin tek meşru biçimi olarak tanımlar. Ona göre insan, geçmişte ya da gelecekte yaşadığını zannederek yaşamdan kopar. Ama bu kopuş aslında bir yanılsamadır. Çünkü gelecek dediğimiz şey aslında bugünkü zihnimizin içinde inşa olur. Watts'un en çarpıcı söylemlerinden biri şudur: Hayat bir yolculuk değil bir danstır ve dansta amaç son nokta değil ritimdir. Yani hayatın amacı bir yere varmak değil, şimdiyle birlikte akmak. Tolle, geçmişi zihinsel bir kurgu, geleceği ise beklentiler yığını olarak tanımlar. Ona göre acıların büyük bir kısmı zihnin bu kurgulara tutunmasından kaynaklanır. Gerçek huzur sadece şu anın içinde bulunabilir. Kitabında şöyle der: Zihin geçmişle özdeşleşir. Beden ise hep şu andadır. Eğer zihnini de bedenin gibi bu ana çekebilirsen varlıkla buluşursun. Tolle'un önerdiği şey bir tür zihin durgunluğudur. Fakat bu durgunluk hayattan kaçış değil, onunla birleşme niyetidir. Fakat modern dünyada ne oldu? Bu öğretiler Batı'nın tüketim kültürüyle harmanlandığında farklı bir forma büründü. Mindfulness uygulamaları sekülerleştirildi. Psikolojik faydaları üzerinden pazarlanır oldu. Bu dönüşüm başta olumlu sonuçlar doğurduysa da zamanla yüzeyselleşti. Bugün bir uygulama açtığınızda size şunları söylüyor. Nefes al, düşünceleri serbest bırak. Sadece anda kal. Fakat sana şunu sormuyor. Neden bu kadar huzursuzsun? Bu anda kalamamanın asıl nedeni ne? Geçmişinde ne oldu da bu ana tahammül edemiyorsun? Ve belki de en önemlisi şu. Gerçekten anda kalıyor musun yoksa anı uyuşturuyor musun? Kapitalist düzen anda kalmayı üretkenlik aracına dönüştürdü. Şimdiye odaklan, verimliliği arttır, dikkati dağıtma. Kurumsal firmalar çalışanlarına mindfulness eğitimi verirken aslında onların duygularıyla değil, performanslarıyla ilgileniyor. Bu da bize şu soruya getiriyor. Anda kalmak gerçekten bir içsel özgürleşme mi yoksa modern sistemin bize sunduğu rafine bir uyuşma mı? Bu sorularla birlikte ikinci bölüme geçiyoruz. Şimdi felsefenin daha sert sularına dalacağız. Varoluşçuluk, zaman ve insanın kaygısı.
İkinci bölüm, Varoluşçu felsefede zaman ve an. Anda kalmak. Bu çağrı kulağa sade ama kurtarıcı gibi gelir. Fakat bu sadelik bazen insanın temel varoluşsal çelişkilerini maskeler. Şimdi bu çağrının karşısına varoluşçu düşüncenin köklü sorgulamalarını koyalım. Martin Heidegger ile başlayalım. Heidegger'e göre insan yani Dasein yalnızca şimdiki zamanla tanımlanamaz. Dasein varoluşunun anlamını geçmişinden ve geleceğe yönelik olanaklarından alır. Zaman onun için üçlüdür. Geçmiş, şimdi ve gelecek. Bu üçlü zaman yapısı insanın kaygısını doğurur. Heidegger, meşhur eseri Varlık ve Zaman'da şöyle yazar. İnsan, varlıkla olan ilişkisini zamanın bütünlüğü içinde yaşar. Varlık sadece şimdiki anda değil, geçmişin tortusu ve geleceğin beklentisiyle birlikte anlaşılır. Yani an, geçmişin yankısıyla doludur. Gelecek ise insanın potansiyelini temsil eder. O halde sadece şimdiye odaklanan bir felsefe, insanın bu bütünlüğünü parçalar. Kaygıdan kaçmak için şimdiye kapanmak, insanın kendi varlığını inkar etmesi olabilir. Jean-Paul Sartre'a geçelim. Sartre'a göre insan, kendini ancak seçimleriyle var eder. Özgürlük bir armağan değil, ağır bir yüktür. İnsan her an kendi geleceğini yaratmak zorundadır. İşte bu yüzden şimdiki an yalnızca bir geçiştir. Özgürlük şimdiyle değil, ne yapacağınla ilgilidir. Sartre şöyle der: İnsan kendisini geleceğe fırlatan bir varlıktır. Yani şimdi bir durak değil, bir sıçrama tahtasıdır. Ona yapışmak, varoluşsal sorumluluktan kaçmak olabilir. Kierkegaard ise çok daha duygusal bir pencereden yaklaşır. Danimarkalı filozof kaygıyı varoluşun kaçınılmaz sonucu olarak görür. Kaygı, sonsuz olanla karşılaşma halidir. Ve tam da bu yüzden insanın anda kalmaya değil, oluş sürecine ihtiyacı vardır. Kierkegaard, bireyin estetik yaşamdan etik yaşama geçişinde bu kaygıyla yüzleşmesi gerektiğini söyler. Kaygı, özgürlüğün baş dönmesidir. Yani anda kalmak bu baş dönmesinden kaçmaksa, o zaman etik olanı yaşamak yerine estetik olanla oyalanıyoruz demektir. Ve Nietzsche. Nietzsche'nin sonsuz tekrar fikri bu tartışmayı başka bir boyuta taşır. Ona göre her an öyle yaşanmalıdır ki tekrar tekrar yaşansa dahi pişmanlık duyulmasın. Yani şimdi eğer gerçekten yaşanıyorsa o zaman geçmişin yüküyle değil, onun sorumluluğuyla yaşanmalıdır. Hayatını öyle yaşa ki her anı tekrar tekrar yaşamayı hisseder. Bu düşünce anda kal önerisinin pasifliğini aşar. Çünkü bu öneri şu soruyu sormaz. Sen bu anı gerçekten yaşayacak mısın yoksa sadece geçip gitmesine izin mi vereceksin?
Sonuç olarak varoluşçu felsefe bize der ki, insan sadece şimdiki anda değildir. O geçmişin anlamı, geleceğin hedefi ve şimdinin kararıdır. O halde şu anı kutsamak, insanın zamanla kurduğu bu zengin ilişkiyi yadsımak olur. 3. Bölüm: Jung'un zaman anlayışı ve bilinç dışında anın tezahürü. Şimdi psikanalitik bir derinliğe inelim. Modern psikolojinin en özgün isimlerinden biri olan Carl Gustav Jung'un zaman ve an kavramına bakışı sadece bir psikolojik analiz değil, aynı zamanda bir varoluş yorumu gibidir. Jung'a göre insan yalnızca şu anda yaşayan bir varlık değildir. İnsan bilinç dışının gölgesinde geçmişi içinde taşıyan, kolektif arketiplerin etkisiyle şekillenen ve geleceğe dair imgelerle yönlenen çok katmanlı bir varlıktır. Jung'a göre zaman nedir? Jung'un kuramında zaman doğrusal bir çizgi değildir. Bilinç dışı için zaman yoktur. Bilinç dışı, arketiplerin, mitlerin, bastırılmış travmaların ve bilinçle henüz bütünleşmemiş yönlerin dolaştığı zamansız bir alan gibidir. Rüyalar bunun en belirgin örneğidir. Rüyalarda çocukluk anıları, mitolojik semboller ve henüz yaşanmamış olaylar aynı sahnede buluşabilir. Çünkü rüya gören bilinç dışı, geçmiş, şimdi, gelecek ayrımı bilmez. Jung şöyle der: Zaman bilinç için geçerlidir. Bilinç dışı ise zamanın dışında yaşar. Bu çok radikal bir iddiadır. Bir kişi geçmişi unutmuş olabilir ama bilinç dışı unutmamıştır. Geçmiş bugünü belirler ki bunun farkında olmasa da. Ve işte tam da bu yüzden anda yaşamak iddiası Jung'un bakışına göre tek başına yeterli değildir. Şimdi önemli bir noktaya geliyoruz. Anda yaşamak isteyen biri, önce o anı oluşturan geçmiş katmanlarla yüzleşmek zorundadır. Çünkü o an sadece şimdiye ait değildir. O anın içinde bastırılmış duygular, çözülmemiş yaralar, ebeveyn imgeleri ve çocukluk kararları karışır. Bir örnekle açalım. Diyelim ki biri bir ilişki sırasında sürekli terk edilme korkusu yaşıyor. O kişi belki de bu korkusunu geçmişe ait olarak etiketlemiş ve artık sadece anda kalmaya odaklanmış. Ancak Jung'a göre bu korku geçmişte kalmamıştır. Bilinç dışında aktif bir şekilde bugünü şekillendirmektedir ve kişi bunu bastırdığı sürece anın içine tam anlamıyla giremez. Bilinç dışı şimdiye sızar. Jung'un terapötik yaklaşımının temelinde bu vardır. Bilinç dışını bilinçle bütünleştirmek. Yani geçmişin bugünü sabote etmesine izin vermemek için onu yüzeye çıkarmak. Bunu yapmadan anda kalmak mümkün değildir. Çünkü kişi sandığı kadar özgür değildir. Arketipler zamanın içindeki zamansız imgeler gibidir. Kahraman, gölge, anima animus, anne ve baba arketipleri.
Bunlar sadece mitolojik figürler değil, insan psikolojisinin kolektif zaman içinde ördüğü derin kalıplardır ve bu kalıplar anı yaşayan bireyin davranışlarına yön verir. Jung der ki, kolektif bilinç dışı geçmişin sadece bireysel değil, evrensel izlerini de taşır. Bu da şu demek: sen şu anda bir kararla karşı karşıyaysan sadece bugünkü benliğinle değil, geçmişte şekillenmiş binlerce yıllık içgüdüsel motiflerle de karar veriyorsun. O halde soru şu: anda kalmak istiyorsun ama o an zaten dolu. Onu neyle doldurduğunun farkında mısın? Travmalar ve zaman algısı. Bessel van der Kolk'un da dediği gibi vücut kaydeder. Travmatik bir olay yaşandığında zaman donabilir. Yani kişi o olayı sadece yaşamakla kalmaz. Bedeni, sinir sistemi ve bilinç dışı hala o anda yaşıyor olabilir. Bu yüzden bazı insanlar bir şarkı duyduğunda, bir kokuyu aldığında ya da bir ses tonunu işittiğinde aniden yıllar öncesine döner. Çünkü o an aslında hiç geçmemiştir. Bilinç dışı hala oradadır. Bu bağlamda anda kalmak demek çoğu zaman travmanın içinde kalmak anlamına gelebilir. Eğer yüzleşme yoksa dönüşüm de yoktur. Jung'un zaman anlayışı şimdiyi tek başına yeterli görmez. Çünkü şimdi bilinç dışında geçmişin yankılarıyla doludur. Bu yankılarla yüzleşmeden anda kalmak bir yüzey yanılsamasıdır. Ve belki de en önemlisi, anda kalmak bir durma hali değil, geçmişle yüzleşip geleceğe uzanma cesaretidir. Şimdi bu bilinç dışı derinliğinden çıkıp daha dışsal bir çerçeveye geçelim. Ve dördüncü bölüm, kapitalizmin anda kal çağrısı. Sosyolojik ve politik bir eleştiri. Şimdi yaşa, anda kal, anı kaçırma. Bu ifadeler günümüzde sadece birer kişisel gelişim sloganı değil, aynı zamanda reklamların, uygulamaların, sosyal medya içeriklerinin, influencerların ve hatta kurumsal motivasyon koçlarının ağzından düşmeyen bir çağrıya dönüştü. Ama bu çağrının ardında ne var? Gerçek bir özgürlük mü? Yoksa sistematik bir yönlendirme mi? Kapitalizmin mantığıyla başlayalım. Kapitalist sistem süreklilik isteyen bir yapıdır. Üretimin, tüketimin ve verimliliğin hiç durmamasını ister. Bu sistemde birey sürekli çalışan, sürekli tüketen ve sürekli performans gösteren bir makineye dönüşür. İşte tam da bu noktada anda kal çağrısı devreye girer. Çünkü anda kalan insan geleceği sorgulamaz. Büyük resme değil, o günün hedeflerine odaklanır.
Zygmunt Baumann'ın dediği gibi modern birey sürekli geçici olana yöneliktir. Kalıcılıktan korkar. Çünkü kalıcılık, bağlanma ve hesaplaşma demektir. Kapitalist sistem bireyin yalnızca bugünü düşünmesini ister. Bugünün hazzı, bugünün hedefi, bugünün üretimi. Geçmişin travmaları ya da geleceğin endişeleri sistem için boşa harcanmış zamanlardır. Anı yaşa diyen sistem neden tarih üretmez? Çünkü tarih bilinç kazandırır. Geçmişi hatırlayan insan tekrarları fark eder, isyan eder, ütopya kurar ve ütopya sistem için bir tehdittir. Çünkü ütopya geleceğe dair alternatifler üretir. Bugünkü düzene mahkum değilim diyen birey sistemi sorgulamaya başlar. Ama sistem sana şöyle der: Ütopyayı boş ver, geçmişle uğraşma, şimdiye odaklan. Yani şimdi sana özgürlük gibi sunulur. Ama aslında seni geçmişten ve gelecekten koparır. Tarihten ve hayalden uzaklaştırır. Böylece seni sadece bugünün üretim, tüketim çarkında tutar. Anı yaşa diyen bir çikolata reklamı düşün ya da şımart kendini diyen bir alışveriş uygulaması. Buradaki an gerçek bir farkındalık anı değildir. Buradaki an, sistemin sana sunduğu ürünü hemen tüketmeni isteyen bir taktikten ibarettir. Bir deney yapalım. Telefonu aç. Sosyal medyada gezerken karşına çıkan reklamlara bak. Kaç tanesi sana şimdiyle ilgili bir şey söylüyor? Şimdi tıkla, hemen başla, bugün sipariş ver. Kapitalizm zamanın devamlılığını kırar, zamanı parçalara böler ve her parçayı ayrı ayrı pazarlamaya çalışır. Bu da seni zamanın içinde bütünsel bir bilinçle değil, parçalanmış bir dikkatle tutar. Anda kalmak, sistemin elinde üretkenlik aracına dönüşür. Kurumsal şirketler çalışanlarına mindfulness eğitimi verir. Amaç ruhsal iyilik değil, dikkat artışı ve stres yönetimidir. Yani senin daha iyi hissetmen için değil, daha çok üretmen, daha az sorgulaman için. Peki, siyaset bu işin neresinde? Siyasi düzen de geçmişle yüzleşmeni istemez. Travmatik bir tarih, sorgulanmamış adaletsizlikler ya da ütopyası olmayan gençlik sistemin işine gelir. Bugününü yaşa denilen gençlik geçmişin sorumluluğundan ve geleceğin inşasından kopar. Bu da anda kalmanın bir özgürlük değil, bir yönetim stratejisi olabileceğini gösterir. Sonuç olarak anı yaşa öğretisi kişisel gelişim dünyasında doğmuş olabilir. Ama kapitalist sistem bu öğretiyi alıp dönüştürmüştür. Şimdi tüketime dayalı bir an fetişizmi içindeyiz. Geçmişten kopuk, gelecekten umutsuz, sadece bugünü tüketmeye odaklı bireyler haline getiriliyoruz. Ama gerçek an, geçmişin yükünü tanıyan, geleceğe dair düşleri taşıyan bir bilinçle mümkün olabilir.
5. Bölüm. Spiritüellikte anda kalmak. Uyanış mı, kaçış mı? Spiritüellik. Günümüzde hem bir arayış biçimi hem de bir pazarlama kategorisi. Kimi zaman içsel uyanışın yolu, kimi zamansa duygusal acılardan kaçmanın inceltilmiş bir yöntemi. Bu büyük çerçevenin içinde anda kalmak öğretisi gerçekten ne anlama geliyor? Spiritüel öğretiler gerçekten şimdiyi mi öneriyor yoksa başka bir şey mi söylüyor? İlk bakışta pek çok öğretide benzer cümleler görürüz. Sadece bu an vardır. Şu an Tanrı'nın konuştuğu yerdir. Anda kal, aydınlanma oradadır. Peki bu sözler gerçekten anda kalmakla mı ilgilidir yoksa çok daha derin bir uyanış çağrısını mı temsil eder? Krishnamurti ile başlayalım. Krishnamurti, farkındalığın sadece sessiz bir gözlem olduğunu söyler. Ona göre farkındalık, yargılamadan, değiştirmeye çalışmadan, bastırmadan olanı izlemektir. Ama bu izleme hali, geçmişle bağları koparmak değildir. Tam tersine, geçmişin bugündeki izini görmek demektir. Şöyle der: farkındalık çaba değil açıklıktır. Olanı görmek için mücadele etmezsin, sadece görürsün. Yani anda kalmak aslında olanı görmeye cesaret etmektir. O anın içinde bastırdığın korkuyu, öfkeyi, acıyı fark etmek. Bu kolay mı? Hiç değil. Bu yüzden pek çok insan bu zorlu farkındalık sürecini spiritüel bir dilin arkasına saklayarak atlatmaya çalışıyor. Burada devreye giren kavram spiritüel bypass. Bu kavram psikolog John Welwood tarafından ortaya atıldı. Spiritüel bypass, kişisel gelişim ya da manevi öğretileri aslında yüzleşmekten kaçtığın duygusal yaraları bastırmak için kullanmaktır. Örneğin geçmişi affetmeden, hissetmeden ben hepsini aştım diyerek bir tür pozitiflik maskesi takmak. Spiritüel bypass yapan kişi dışarıdan bakıldığında çok sakin, dengeli ve bilge görünebilir. Ama içeride bastırılmış öfke, korku ya da kırılganlık hala aktif olabilir. Yani şimdi dediği an gerçek bir farkındalık değil, kontrollü bir kaçıştır. Osho'ya bakalım şimdi. Osho, anda kalmanın gerçek anlamının sadece huzur bulmak değil, acıyla da yüzleşmek olduğunu söyler. Onun için şimdi sadece güzel bir yer değildir. Bazen şok edici, bazen sarsıcı, bazen de parçalayıcıdır. Çünkü o anda geçmişin hayaletiyle yüzleşebilirsin. Şöyle der: anda kalmak kaçmak değildir. Aksine en yıkıcı gerçeklerle kalmayı göze almaktır. Yani şimdi yalnızca huzurlu bir durak değil, ruhsal çıplaklık anıdır.
Modern meditasyon akımları ne yapıyor? Bugün Batı'da uygulanan pek çok meditasyon biçimi doğudaki içsel dönüşüm amaçlı meditasyonlardan uzak. Nefes sayma, bedene odaklanma, düşünceyi durdurma gibi teknikler sadece stres azaltmaya yönelik. Bu faydalı ama yüzeyde kalıyor. Çünkü gerçek spiritüellik konfor alanı genişletmek değil, onun dışına çıkmakla ilgilidir. Spiritüel uyanış konforlu bir deneyim değildir. Yogiler, şamanlar, mistikler. Onların yaşadığı şimdi yalnızca güzelliklerle dolu değildi. Aksine karanlıkla yüzleşmenin, egonun kırılmasının, benliğin çözülmesinin bir süreciydi. Şimdi bazen içsel cehenneme açılan kapıydı. Gerçek spiritüellikte şimdi bir huzur kabuğu değil, bir soyunma odasıdır. Tüm maskelerin, kaçışların, bastırılmış duyguların çözüldüğü bir yer. Eğer sadece huzur arıyorsan, anda kalmak seni bir süreliğine rahatlatır. Ama uyanış istiyorsan, o anın tüm çıplaklığıyla kalmaya cesaret etmelisin. 6. ve son bölüm. Şimdi yeniden tanımlamak. Artık yolculuğumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdiye dek Doğu'nun mistik geleneklerinden Batı'nın varoluş felsefelerine, psikoloji laboratuvarlarından reklam ajanslarına kadar birçok alanda anı yaşamak öğretisini inceledik. Peki şimdi tüm bu bilgiler ışığında şu soruyu soralım. Şu an gerçekten nedir? İlk olarak şunu netleştirelim. Şimdi tekil bir an değil. Şimdi geçmişin yankısı ve geleceğin ön sezisiyle örülmüş, kesintisiz bir oluş halidir. Henri Bergson'a kulak verelim. Fransız filozof Bergson'a göre zaman saadetle ölçülen bir şey değildir. O, zamanın içsel bir akış olduğunu savunur. İnsan zamanla birlikte akar. Onu dışsal bir çizgi olarak değil, içsel bir devinim olarak yaşar. Ona göre şimdi dediğimiz şey belleğin izleriyle geleceğin arzularının buluştuğu bir kıvrımdır. Gerçek zaman duygularla yaşanır, saniyelerle değil. Bergson'un bu bakışı bize şunu söyler. An, kendinden menkul bir durağanlık değil, deneyimin iç akışıdır. Augustinus'un zaman anlayışına bakalım. 4. yüzyılda yaşamış Hristiyan filozof Augustinus, zaman hakkında şöyle bir paradoks ortaya koyar. Geçmiş artık yok, gelecek henüz yok, şimdi ise sürekli kayıp giderken var olmaya çalışır. Ancak o da bilir ki zamanın üç boyutu insan bilincinde birlikte yaşar. Geçmiş bellekte, gelecek beklentide, şimdi dikkatte. Yani şimdi hepsini taşıyan bir kap gibi düşünülmelidir. Peki, anda kalmak ne olmalı? Anda kalmak sadece dikkatini bugüne odaklamak değil, belleğini temizlemek, geleceğini vizyonlamak ve bunların ortasında bilinçli durabilmektir.
Zamanla dost olmayı öğrenmek. İnsan zamanı yönetemez ama onunla dost olabilir. Anda kalmak, zamanla savaşmayı bırakmak, onunla uzlaşmayı öğrenmektir. Ne geçmişe takılmak, ne geleceğe kaçmak ama her ikisini de içselleştirerek bugün örmek. Şimdiki an, geçmişin tortusu ve geleceğin tohumu olabilir. Bu cümle tüm bölümlerin ruhunu özetliyor. Eğer geçmişin yükünü tanıyor, geleceğin sorumluluğunu alıyor ve şimdi onların gölgesinde değil, ışığında giriyorsan, işte o zaman gerçek bir şimdi yaşanır. Şimdi bir illüzyon değildir ama eksik yaşandığında aldatıcıdır. Onu yüzleşme, farkındalık ve sorumlulukla yoğurduğumuzda o gerçekten özgürleştirici olabilir. Bu podcast seni düşündürdüyse, yalnız olmadığını hissettirdiyse ve zamanla kurduğun ilişkiyi biraz olsun dönüştürdüyse seninle doğru yer ve zamanda buluştuğumu biliyorum. Kanalıma abone olmayı, bu yayını paylaşmayı ve yorum yapmayı unutma. Instagram hesabında da içeriklerimi takip edebilirsin. Bir sonraki bölümde yeniden buluşuncaya dek zamanın içinde ama derinliğin eşliğinde kal.